Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Assassin's Creed'in yirmi yedinci bölümündeyiz ve devam ediyoruz. En son vekilimiz kaldı. Onda geldik. Şimdi avlayacağız. Böyle yavaş adımlarla bir yürüyelim vekile doğru. Vekili bir hemen mıhlayalım. Son vekilimiz, son öldüreceğimiz kişi.
You must not disrupt our work! Firenze is sick! It's our duty to cure her!
How? By forcing her people to follow a madman?
It is unwise for you to challenge those in power!
Yes, well, that is about to change.
No! You won't take me! Savonarola will know of your treachery! Guards! Guards!
Ee, kovalamaçı. Kovalamaç yapacağız, anlaşıldı.
Savonarola is our savior! Why must you resist this?
Taş atmadan çıksın şuraya.
Things are better under him!
Oğlum ko-
Under us!
yakalayın lan şunu.
But you, stay away from me! The people agree! Else they would not follow as they do!
Ya abicim niye düştün sen aşağı? Allah'ım takıldım.
Savonarola warned of the saint, but I did not expect it would be violent!
Oho, hedefle aramdaki mesafeyi düşür diyor. Met- Hedefle aramda kaç milyon kilometre oldu biliyor musun? Taş atacaklar şimdi yine düşeceğim. Adam kaçtı ki. He, adam, adam atı aldı Üsküdar'ı geçti, iki sefer düştüm diye ya. Yakaladım oğlum seni. Sen kaçamazsın oğlum, nereye gideceksin?
Things are better under him!
Ya abicim aşağı niye atlıyor bu manyak herif ya?
I've done nothing wrong.
Oho bu ne? Yine yine gitti ki.
Only take a moment to see that we are right.
Nereden yakalayacağım ben bu adamı?
Let me be! I've done no wrong! Only the Prophet's will!
Lan gel buraya.
If you stop running, here! Don't lose him again! Take your fight to Savonarola! I am merely doing what I must!
Ya abi. <laughs> Ya salak mı benim karakter lan?
What's my melody? There! You will not get away!
Taş atacaklar, düşeceğim.
Which way did he go?
Abicim ne oluyor?
Eccolo! Hurry, get him! I cannot...
Adam da kafası karıştı. Nereye kaçacağını şaşırdı şu. Bak gel buraya. La ben bunu niye durduramıyorum?
You should not be up here, Stolto. Get there! Don't let him get away!
Onun da be. Abi beş sefer cinayet bastım ya.
I was a victim. It's not my fault. No, you made the choice. It charmed me. With that thing. Only because you allowed it.
Vallahi sen de beni büyüledin kardeş.
Lo faccio per il popolo.
Huzur içinde yat ya.
Requiescat in pace.
Geber ya. Allah'ım deli midir nedir?
Behind you. Wow,
Ya sen de bir git Allah aşkına ya. Her yerim kan oldu zaten. Sonra iki görevimize bir geçelim ya en iyisi. Abi adam ölmek bilmedi lan. Lan deş atıyorum, deşten kaçtı. Adam yönünü çevirdim, yönümden kaçtı. Böyle bir saçmalık yok ya. Merhaba kardeşler. Burada buranın kralı kim şimdi lan? Hırsız da herkesten <laughs> hırsızlık yapıyor. Anladım abi. Çok kalabalık, aşırı kalabalık oyun yapmışlar. Ya baksana abi, sokakta karılar, kızlar, erkekler. Oğlum. Koş koş koş. dokuz vekil öldük. Bir, bir vekil daha mı var la yoksa? Ana burada su varmış. Atla gitsin ya. Yüze yüze geçeriz. Hızlı hızlı. Burada merdiven var. Merdivenden çıkayım hemen koşayım öbür tarafa.
Atmosfer güzelmiş ama. Ama böyle bulutlar da ne bileyim yani hiçbir yerde bulamayız. Hadi bakayım. Az kaldı az. Yoruldu adamla. Şu sular biraz gitsin üstünden, yavaş yavaş gideyim de. Asaleti güzel ya adamın. Biraz renkler kötü. Hani oyunun renkleri kötü ama devamında hiçbir şey yok. Güzel. Aa, burası şey değil mi lan? Ee burası. Bizim eğitim yaptığımız yer mi? Aynı yere benzer bir yer mi? Galiba öyle bir şey.
There! He's bolting! Stop him!
Sessiz ol. Can da kalmamış ki. Tamam. En son noktaya gelmişim zaten. Bu burada başlamıştık zaten. Öldürmelere galiba. Burada bir kişi öldürmedim lan ben. Öldürmemişim, yok.
You've done well, Ezio.
What happens now?
Watch.
Silence! I demand silence! Why are you here? Why do you disturb me?
Parmağın peki eksik diyorlardı bunu.
You should be cleansing your home, cleansing yourself. There are bonfires to feed, prayers to be said, penance to be done. You will do as I command. You will submit. No! No!
Find the apple, Ezio! It can't be far!
Aha. Yapıştır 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 abi, yapıştır yapıştır. Onu kovalayacağım kesin. Sen nereye gidiyorsun lan? Adam kovalamaktan canım çıktı şu oyunda var ya. Allah billahi adam kovalamaktan canım çıktı ya. Gel lan buraya. Elması ver. Elma ele geçirildi. Görüşürüz kardeşim. Halkın gücü adına. Aynı yere geri döneceğiz galiba.
Get down now! You're not allowed up here. You won't run away this time!
Sessizlik. Lütfen ya. Sessizlik ama ya. Böyle bir şey olamaz abi. Boyuna bağıran adamlarla ben çalışamam ki kardeş. Ha. Allah belanı. Neyse, canımızı fullleyip bir tane şey hekim bulabilirsem hekimden can alacağım. Var mı hekim buralarda? Yok. Hekim yok mu buralarda? Hekim. Hekim oğlu. Neredesin? Aa, bura ilk kavga yaptığım yer lan. İlk başladım Ezio'yla yer. Anam çok hoşuma gitti biraz. İlk başladığım yere geri döndüm. Evime geri döndüm. Elmayı benden çalmak isteyen daha çok kişi olacak değil mi? Dur bir dakika dur. Buraya girmeden önce şurada bir tane şey vardı. Can yeri vardı. Nerede o cancı? Hekim nerede hekim? Hekim yok. Neyse biz göreve devam. Can basamayacağız. Bundan sonra hayırlısı olsun.
God bears witness to the sacrilege that you would handle his prophet this way. Blasphemers! Heretics! You will burn for this! Do you hear me? You'll burn!
Sen bir yanda şeytan oluruz.
Oh Lord, show mercy.
Bir de o adam kurtarmayacaksın değil mi?
No one deserves to die in such pain.
I feel your which you belong to me. For him. It's you. I knew this day would come. Please, show mercy.
Ağzına sapladım lan benim bıçağı.
I have. Ma ora, che sia il tuo Dio a giudicarti. Requiescat in pace.
Halk bana düşman olacak.
Silenzio! Silenzio!
Twenty-two years ago, I stood where I stand now and watched my loved ones die, betrayed by those I had called friends. Vengeance clouded my mind. It would have consumed me, were it not for the wisdom of a few strangers who taught me to look past my instincts. They never preached answers, but guided me to learn from myself. We don't need anyone to tell us what to do. Not Savonarola, not the Medici. We are free to follow our own path. There are those who will take that freedom from us. Too many of you gladly give it. But it is our ability to choose whatever you think is true that makes us human. There is no book or teacher to give you the answers, to show you the path. Choose your own way. Do not follow me or anyone else.
Halkın adaleti. Cidden halk adalet yaptı da. Şu şeydeki merak ediyorum ya. O malikenin altında olan yerde ne var? Tek merak ettiğim şey o var. Bulunan kodeks sayfaları on sekize otuz. Bura nere abi? Bir at vereydiniz la. Bu ne böyle? Yürüyerek mi gidiyorsun? Atlar burada. <laughs> Şaka gibi. Tapınağın altında ne var acaba? Aa, bura bizim yer değil mi? Evet, malikane. Kız kardeşimin olduğu yer. Ve eğitim yeri.
Ve hazineler vesaireler. Dur şuradan parayı alak.
Salute, Claudia.
Selam.
You here to look at the book?
Şimdi kardeşim ne yapabiliyor musun? Toplam değer. Sen bana bir para ver. Bir para çıkmamış burada. Anlaşılan o. Zamanlar geri. Tamam geri.
A presto, Ezio.
Apresto apresto. Bura değil miydi lan? Florin diyor. Florin neydi ki acaba?
Buongiorno. Salute, Ser Ezio. Shall we take a look at the list?
Tabi tabi. Lan hepsini bir arttırak da. Bankayı arttır abi. Demirciyi iki seviye arttır hemen. Bir seviye daha arttır. Bunlar da hepsini yapmak istedim niyeyse. Terziyi hemen yaptır. Hadi hızlı. Hırsızlar loncasını yapalım hemen. Kuyuyu yapalım. Tamam. Başka hiçbir yer kalmadı bence yapacak.
Buon viaggio!
Oy, değeri arttı la buranın. Tamam. Aa, Picasso.
Leonardo.
Ezio, so good to see you. How can I help you? Ha ha! You found another one! How exciting! Uh, hmm. Up. Then you just take the inverse. There!
Ne yaptı la o?
What's going on?
The data stream is corrupted. No, scratch that. This says it's incomplete. It's the Codex pages. It looks like Ezio had them all when this memory occurred.
Great. And how am I supposed to find them?
Hold on. It looks like Ezio has a map on him. He must have picked it up during one of the corrupted sequences. According to this, it'll show you the location of any missing Codex pages.
Kodekslerin hepsini mi bulacağım ben şimdi? Bir dakika abi, buranın altına gidin. İnilen yol nereydi? İki tane var. Burada bir eksik var. Kodeksleri toplayacağım da geleceğim o zaman. Ne, hazine için mi geldim ben buraya sadece? Hayda. Bu mu yani? Bu mudur? Buradakiler. üç yüz gold. Ve üç yüz gold. Kodeksleri de bulmaya çalışacağız ama. Öyle bir saçmalık da var. Burada bir yer daha var. Buraya nasıl geçerim ki? Onun üstüne çıkmam lazım.
Ve bu ne? Hiçbir şey yaramaz bir yere çıktık. Bu ne işime yaradı ki benim? Tamam neyse, kuyuda hiçbir şey yokmuş. Delinin teki kuyuya bir şeyler atmış. Biz de <laughs> kuyuya girdik. Kodeksleri toplayalım, hemen geri gelelim. Ya bileydim kodekslerin hepsi lazım olacağını. Ben kodeksleri çok öncesinden gelirdim, toplardım ya. Haritada kodeksler. Şu nerede o şeyci? Şifacı. Aha buradaymış.
That's it. Come back anytime.
Tamam, şimdi de kodeksleri aramaya gideceğiz. Ee, kodeksleri aramaya gitmeden önce şurada da bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyeyim.
It's all about humanity. About humanity.